Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere yeni din kültürü ve ahlak bilgisi dersimizin 9. sınıflara ait 1. dönem 2. sınav sorularının cevaplarını yapacağız. Değişen din kültürü kitabımızın tüm konu anlatımlarını, ünite etkinliklerini, ünite değerlendirme sorularının cevaplarını kanalımızda izleyebilirsiniz. Birinci senaryo sorularımızın cevaplarına başlayalım. Soru 1. Onlar göklerin ve yerin yaratılışı üzerinde düşünürler. Rabbimiz bunu boş yere yaratmadın. Seni eksikliklerden uzak tutarız. Bizi ateş azabından koru derler. Ali İmran suresi 191. ayet veriliyor. Yukarıdaki ayetten hangi sonuçlara ulaşabiliriz? Ayeti okuyup yorumlayacaksınız. Ne diyebiliriz? İnsanın yaratılışı gereği kendini tanıma ve varlığını anlamlandırma ihtiyacı vardır. Ben kimim, nereden geldim, görevim nedir, nereye gideceğim gibi. İyiyi ve doğruyu arayan insan hakikate, yani doğruluğa ulaşmak için gayret eder. Doğru bilgiye nasıl ulaşabilirim? Hangi fiiller doğrudur? Mutlu olabilmem için ne yapmalıyım gibi sorulara cevaplar arar, bunlar üzerinde düşünür. Yine insan merak eden bir varlık olarak yalnızca kendisi hakkında değil, her şey hakkında, tüm yaratılmışlar hakkında, yerdeki gökteki her şey hakkında düşünür. Hazreti İbrahim de öyle düşünmemiş miydi? Önce yıldızları, sonra ayı, sonra güneşi tanrı olarak düşün acaba diye düşünmüş ancak tüm bunları yaratanın Allah olduğu sonucuna ulaşmıştı. İşte insan düşündüğü zaman, tefekkür ettiği zaman bunların boşa yaratılmadığını, her birinin bir görevi olduğunu düşünür. Ulaştığı bilgileri sorgular. İnsanın işte doğru bilgiye ulaşması, kendi varlığını anlamlandırabilmesi ve sürdürebilmesi açısından çok önemlidir. Tabii ki bunları düşünürken de aklı selim ile tarafsız bir akılla düşünmesi lazım. Kur'an ve hadislerden de istifade ederek doğruya ulaşması beklenir. İkinci sorumuz, dua yoluyla Yüce Allah'tan yardım istemenin insan hayatındaki yerini açıklayınız şeklinde. Allah ile irtibat yolları vardı biliyorsunuz. Kur'an okumak, ibadet etmek, dua etmek gibi. Dua da onlardan biridir. Dua insanın manevi bağını güçlendiriyor. İnsanın sıkıntılarla başa çıkmak için Allah'tan yardım istemesini sağlıyor. Dua yine insan dua ederek yalnız olmadığını, onu gören, onu kollayan, ona yardım eden bir yaratıcı olan Allah'ın varlığını hisseder. Yine insan hayatta kendi iradesi ve imkanlarıyla değiştiremeyeceği durumlarla da karşılaşabilir. Bazen cüz'i irademizle istediğimizi yapıyoruz ancak diyelim bir doğal afet olduğu zaman, deprem olduğu zaman, tsunami olduğu zaman ya da yakınlarımızı kaybettiğimiz zaman, hastalıklarla mücadele ettiğimiz zaman işte Allah'ımıza sığınacağız. Ya Rabbi sen Şafi isminle üzerinden gelemeyeceğim zorluklar karşısında bana yardım et diyerek sabreder, asla isyan etmez. Çünkü onu yaratan, onu yaşatan biri vardır. Allah Celle Celaluh'tür.
Üçüncü sorumuz, müminler ancak o kimselerdir ki Allah anıldığı zaman kalpleri ürperir. Onun ayetleri kendilerine okunduğu zaman bu onların imanlarını artırır. Onlar sadece Rablerine tevekkül ederler. Yine bir ayetimiz veriliyor. Bu ayetlerin müminlerin hangi özelliklerinden bahsediliyor diye aslında ayetimizin içerisinden sizler de bunu ulaşabilirsiniz. 5 madde olarak özetledik. Bunlardan aklınızda kalanları yazabilirsiniz. Kamil manada mümin olanların imanlarıyla duygular arasında bir etkileşim vardır. Allah'ı andıkları zaman, kendilerine Allah'tan söz edildiği zaman heyecan duyarlar. Gönüllerinde korkuyla coşku karışımı duygular olur. Çünkü kendilerini yaratan Allah'tan bahsediliyor. Kalpleri ürperir değil mi? İkinci olarak Allah'ın ayetleri okundukça hem yeni bilgiler edinirler, bunlara da iman etmek suretiyle inançlarını nicelik yönünden artırırlar, hem de her bir ayet ihtiva ettiği incelik, güzellik, hikmet ve bilgiler nedeniyle Kur'an'ın Allah'tan geldiğine delil teşkil ettiği için nitelik yönünden insanların imanlarını güçlendirir. O yüzden vaazlar, sohbetler, dersler dinlediğiniz zaman, yeni bir ayet duyduğunuz zaman, telefonunuza gelen yeni bir mesaj gibi yeni bir bilgiye ulaştığınız zaman heyecanlanırsınız. Onun gereğini yapmaya çalışırsınız. Üçüncü olarak müminler de mal, mülk, evlat, eş, dost edinirler. Fakat onların dayanıp güvendikleri bu fani varlıklar değildir. Çünkü bunlar bir gün yok olacaktır. Gerçek dost her şeyi yaratan, mülkün gerçek sahibi olan Allah'tır. Dördüncü olarak namaz dinin direğidir, ibadetlerin özüdür. Rabbimizle beş vakit buluşmaktır. Allah ile kurulan bağın gerçekleştirdiği en uygun, en güzel vasıta olduğu için onu büyük bir özenle yerine getirmeye çalışırlar. Beşinci olarak da Allah'ın verdiği rızıktan kendileri yararlandıkları gibi yakından uzağa doğru başkalarına da yararlanmasını isterler. Yani zekat, sadaka verirler. Bu uzun uzun yazdığımızın nedeni bunu tam anlayalım diye. Siz ne yazabilirsiniz? Allah'ın adı anıldığı zaman müminler heyecanlanırlar, sevinirler. Allah'ın ayetleri okunduğu zaman imanları artar. Çünkü yeni bilgileri öğrenirler. Ve başlarına gelen her türlü olaydan dolayı Allah'a tevekkül ederler. Bir de bir neticeye ulaşmak için elimizden gelen tüm gayreti gösterdikten sonra yine Rabbimize tevekkül eder, ona sığınırız şeklinde 3-4 cümlede yazabilirsiniz. Ama tam açıklaması bu. Dördüncü sorumuz de ki o Allah birdir. Allah samettir. Her şey ona muhtaçtır. O hiçbir şeye muhtaç değildir. O doğurmamış ve doğmamıştır. Onun hiçbir dengi yoktur. İhlas suresinin altı çizili bölümde anlatılmak istenen kavramı yazarak açıklayınız. Allah birdir demek tevhid demektir. Şirkin zıttı. Mekkeli müşrikler de Allah'a inanıyorlardı ancak onlar putlara da inanıyorlardı. Yani Allah'la aralarına bir put koymuşlardı, müşrik olmuşlardı. Ortak koymuşlardı. İslam'da bu yoktur. Mekke'de inen ayetler tevhid inancını öğretmiştir. Yani Allah vardır, birdir. Peki tevhid ne demektir? Allah'ı zatında, sıfatlarında, fiillerinde birlemektir. Onun tek ve eşsiz olduğunu inanmaktır. Yalnız ona ibadet etmek ve şirk koşmamaktır.
Tevhid inancını kelime-i tevhidle biz anlatırız. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Allah'tan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir deriz. Tevhid inancının aslı Allah'ı hem zatında hem isimlerinde hem sıfatlarında en doğru şekilde tanımak ve anlatmaktır diye açıklayabilirsiniz. Beşinci sorumuz de ki ben de ancak sizin gibi bir insanım. Bana ilahınızın bir tek ilah olduğu vahyolunuyor. Artık ona yönelin. Ondan mağfiret dileyin. Ortak koşanların vay haline. Yine bir ayet veriliyor. Bu ayette iman esaslarından hangisi vurgulanmaktadır? Kısaca açıklayınız. Burada bakın ben de ancak sizin gibi bir insanımdan kasıt peygamberlere imandır. Çünkü peygamberler insanlar arasından seçilmiştir. Belirli özelliklere sahip insanların en hayırlısı peygamber olarak seçilmiştir ki Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar 124 bin peygamber seçilmiş, ümmetlerine dini anlatmışlardır. Peygamberlerin de tabii ki insani yönleri vardır. Onlar da bizler gibi yer, içer, inanır, ibadet eder ve ölürler. Vahiy almaları ise onların bir takım özelliklere sahip olmasını gerekli kılmaktadır. İşte sıdk, emanet, fetanet, tebliğ gibi. Bütün peygamberler bu özelliklere sahiptir. Altıncı sorumuz, iman etmek bireye neler kazandırır? Evet, bizler mümin olduğu zaman, Allah'ın varlığına, birliğine inandığımız zaman neler kazanmalıyız? Ahlaklı ve erdemli bir yaşam sağlar, huzurlu bir ruh hali oluşturur, Allah'a teslimiyeti pekiştirir. Ayrıca iman insanın davranışlarını ve toplumsal huzuru etkiler. İnanma duygusu insanın doğasında fıtri bir ihtiyaçtır. Yani doğuştan verilmiştir Allah tarafından. Ancak daha sonra annesi, babası, arkadaşlar onu başka dinlere çekebilir. Mümin Allah'a teslimiyet göstererek topluma güven verir. İman eden kişi sıkıntılar karşısında güç bulur. Yani Allah'a sığınır, asla isyan etmez. İman bireyi ahlaki davranışlara yönlendirir. Hem Müslümanım diyen, hem ibadet edip hem yalan söyleyen, gıybet eden insanlar var mı? Var. Ancak onlar imanın tadına varamayanlardır, günaha dalanlardır. Ama onlar yine de imanlıdırlar. Esselamu aleyküm ve aleyküm selam diyen iki Müslüman karşılaştıkları zaman ben Müslümanım, benden sana zarar gelmez demektir. Yedinci sorumuz, iyilik yani bir, yüzlerinizi doğu ve batı tarafına çevirmeniz değildir. Asıl iyilik o kimsenin yaptığıdır ki Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaplara, peygamberlere inanır. Ayette geçen altı çizili kavram açıklayınız. Bir kavramı, iki tane R var bakın. İyilik, yani ayette geçen gerçek iyilik kişinin iman ederek ibadetlerini ihlasla yapması ve erdem sahibi olması şeklinde tanımlanır. Yani iman eden mümin kişi ibadetlerini gösteriş yapmadan, riya yapmadan yalnızca Allah rızası için yapar ve yapmış olduğu ibadetlerin sonucu olarak erdemli olur, ahlaklı olur, toplum tarafından sevilir, dinin emirlerini yerine getirir, yasaklarından kaçınır.
Allah'a imanla birlikte diğer iman esaslarına inanmak erdemli olmanın ilk adımı. Sadece Allah'ın rızasını gözeterek sahip olduklarının en güzellerinden infak eder, zekat verir, sadaka verir, namaz kılar. Dolayısıyla bunlar yaptığı zaman ayette kişiyi iyiliğe ulaştıracak diğer adımlar anlatılmış oluyor. Verdiği sözde durur, zorluklara, musibetlere karşı sabreder. İman ve ibadeti birlikte iyiliğe götüren adımlardan bazıları da işte bunlardır. İmanlı bireylerden oluşan bir toplumun özellikleri nelerdir? Birlik olur, dayanışma olur, yardımlaşma olur. İyilik ve güzellikler yaygınlaşır. Haksızlıklar, adaletsizlikler, kötülükler önlenir. Düzen ve istikrar olur diyeceğiz. Dokuzuncu sorumuz, ölümden sonra başlayacak olan sonsuz hayata, cennete ve cehenneme inanmak. Allah'ın her şeyi önceden bilip takdir ettiğine, tüm olayların Allah'ın ilmi ve iradesi gerçekleştiğine inanmak. İman esasları altıdır. Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kaza ve kadere iman. Burada son iki iman esası vardır. Yani ölümden sonra yeni bir hayat başlayacak. Ebedi olacak. Bu dünya geçici ancak orası sonsuz olacak. Müslümanlar cennete, Müslüman olmayanlar cehenneme gidecek. Kadere imansa Allah'ın önceden takdir ettiği şeyler yeri ve zamanı gelince gerçekleşir. Bizler de cüz'i irademizle kaderimizdeki seçebileceğimiz konuları seçeriz. Allah da onları yaratır. İman esasları bir bütündür. 6 tane iman esasının tamamına inanmak gerekir. Onlar arasında ayrım yapmamak gerekir. İslam dini bir bütündür. Vatan bir bütündür, parçalanamaz. İslam da bir bütündür, parçalanamaz. Tamamına iman etmemiz gerekir. Diyelim herhangi birisini iman etmediğimiz zaman ya da ibadetlerin birisini kabul etmediğimiz zaman diğer yapılanların hepsi boşa gider. O yüzden iman etmek kolaydır, iman ediniz. İnkar etmek zordur. Niye inkar ediyorsun diye sorulduğu zaman pek çoğu buna doğru cevap veremez. O yüzden Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de, Peygamberimizin hadislerinde emrettiği dinimizi yapamasak da tam inanmamız gerekir. Mesela namazı kılamıyorsunuz, oruç tutamıyorsunuz diyelim. Nefsinize hakim olamıyorsunuz. Ancak yine de varlığını kabul edin. Namaz vardır, ben kılamıyorum. Ramazan ayı geldi, oruç tutamıyorum ancak orucu ben kabul ediyorum dediğiniz zaman müminsiniz, Müslümansınız. Yani öldüğümüz zaman yine bunların hesabını vereceğiz ama yine cennete gideceğiz. Ancak namaz yoktur, oruç yoktur, ahiret yoktur dediğiniz zaman ne kazanacaksınız? Hiçbir şey. O yüzden iman etmek kolaydır. Sakın iman esaslarından birisini dahi olsun inkar etmeyin. İmanınızı tehlikeye sokmayın diyorum. 10. sorumuz, insanın Allah'a, kendisine, ailesine ve topluma karşı sorumlulukları nelerdir? Tabii ki insanın Allah'a, kendisine, ailesine karşı sorumlulukları vardır. Bunlar Allah'a ibadet etmek ve Allah'a teslim olmaktır. Çünkü bizleri yaratan Allah, insanların ve cinlerin kendisine ibadet etmeleri için yarattığını söylüyor. Birinci görevimiz ibadettir.
Ayrıca kendine bakım ve gelişimi yapması lazım. Bu dünyadaki sorumluluklarını yerine getirmesi lazım. Ailesine destek olması lazım. Ailesine karşı sorumluluk duygularını yerine getirmesi lazım. Yaşadığı topluma karşı adaletli olması lazım. İhtiyaç sahibine yardım etmesi lazım ki hem toplum tarafından hem de Allah tarafından sevilen insanlar olabilelim. 11. sorumuz iyilik yüzlerinizi doğu ve batı tarafa çevirmeniz değildir. Asıl iyilik o kimsenin yaptığıdır ki Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaplara, peygamberlere inanır. Allah'ın rızasını gözeterek yakınlara, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışlara, isteyenlere ve kölelere sevdiği maldan harcar, namaz kılar, zekat verir. Anlaşma yaptığı zaman sözlerini tutar. Sıkıntı, hastalık ve savaş zamanlarında sabreder. İşte doğru olanlar bu vasıfları taşıyanlardır. Muttakiler ancak onlardır diye öğrenmiş olduğumuz Bakara suresi 177. ayet veriliyor. Bu ayette verilen mesajlara uygun 4 tane davranış yazınız diyor. Çok kolay. Kafadan yazabilirsiniz bunları. Ali'nin mesela okula gelirken annesinden harçlık almayı unutan arkadaşına borç vermesi bir iyiliktir. Bir hazır giyim mağazası sahibinin teşhir ürünlerini mahalledeki ihtiyaç sahibine dağıtması bir iyiliktir. Aylin'in her ay 3 kitap okursan sana sürpriz yapacağım dediği kardeşine istediği atölyeye götürmesi bir iyiliktir. Mehmet'in vahyedilmiş emir ve yasakları öğrenmek ve not almak için her gün düzenli bir şekilde KURANI KERİM meali okuması yine bir iyiliktir. Bunlar gibi güzel şeyleri yazabilirsiniz. Devam edelim diğer sorumuzla. 12. sorumuz ve son sorumuz. İnsanın inanma ihtiyacının fıtri oluşunun dayanakları nelerdir? Yani Peygamberimiz diyor ki her insan, her çocuk fıtrat üzere doğar. Yani İslam dinine inanma meyilli doğar. Ancak onu daha sonra ailesi, arkadaşları, sosyal medya başka dinlere sapıtabilir. İnsanın inanma ihtiyacının fıtri oluşu ayet ve hadislerle bildirilir. Ayet KURANI KERİM'deki Allah'ın sözleridir. Hadislerde onu açıklayan Peygamberimizin sözleridir. Allah'a iman edecek kabiliyette yaratılan insana yaratıldığı fıtrata uygun olarak hareket etmesi konusunda çağrı yapılır. Yani sen Allah yarattı, seni iman üzere inanacak şekilde yarattı. Aklını kullan, nefsine uyma, iman et denir. İşte bir takım özelliklere ve ihtiyaçlara sahip olarak var edilen insan için güven duyma, sığınma, inanma ihtiyacı doğuştandır, gereklidir. Diyelim uçak düşerken Allahu Ekber ben inandım demek olmaz. Firavun gibi denizde tam boğulurken ben inandım demek olmaz. Aklımızla, hür irademizle, kendi isteğimizle inanma ihtiyacımızı yerine getirmeliyiz. Kelime-i şehadeti getirip İslam dinine girdiğimiz zaman onun iman esaslarını kabul edip ibadetlerini yapmamız gerekir. Evet sevgili arkadaşlar, sizler için örnek bir sınav çalışması hazırladık. Kanalımızda bu dersimizin tüm konu anlatımlarını izleyebilirsiniz. Değerlendirme sorularının cevaplarına bakabilirsiniz. Hepinize tüm derslerde ve sınavlarınızda başarılar diliyoruz.